Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in vergi indirimi anlaşması yapması, Rusya-Ukrayna barış görüşmelerinin İstanbul'da gerçekleşecek olması, Hindistan ile Pakistan arasında barış sağlanması ve PKK'nın kendini feshettiğini açıklaması piyasaları olumlu etkiledi. Finans analisti İslam Memiş, yayınladığı videoda bu konjonktürde yatırımcıyı uyaran açıklamalarda bulundu. Gram altın ne zaman almalı? Borsa için ne zaman harekete geçmeli? Gümüş yatırımı karlı mı? İşte tüm detaylar. TGRT Haber'e göre, yaşanan olumlu gelişmelerle birlikte Borsa İstanbul haftaya 9506 puanla başladı. 9550 puan seviyesine doğru yükseliş bekleniyor. Borsada pozitif görünüm sürerken, yatırım için yükseliş ivmesi başlamadan pozisyon almak gerektiği ifade ediliyor. Borsaya şu an yatırım yapmanın yanlış olduğunu ve yükselme ivmesi göstermeden önce yatırım yapmak gerektiğini vurgulayan Memiş, döviz kurları stabil başladı haftaya ama euro biraz daha fazla değer kaybetti. Teknik olarak beklediğimiz seviye 1,11 euro dolar seviyesi. Euro almak isteyen yatırımcılar için bu hafta %50 uygun. Dolar kuru bugün 38,73 seviyesinde. Bu seviyede oyalanmasını bekleyebiliriz. Euro, Türk lirası kuru 43,34 seviyesinde. Aşağıda 43 lira seviyesi, yukarıda 44 lira direnç seviyesi şeklinde oyalandığını görebiliriz, dedi. Altın fiyatları yılın ilk çeyreğinde agresif yükseldiğini ifade eden Memiş, altına mesafeli durarak ilk çeyrekte gümüş toplamaya devam ettiklerini ve gümüşün uzun vadede yatırımcıya kazandıracağını belirtti. Ons altın fiyatının 3255 dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, yaklaşık 80 dolar civarında geri çekilme olduğunu, ilk kez altın alacakların 3000 dolar seviyesini beklemesi gerektiğini, 3500 dolar seviyesini test edince gönül rahatlığıyla burada herkesin altın tarafından çıkış yapabileceğini ifade etti. Gram altın 4210 seviyesinden kapanış yaptığını söyleyen Memiş, 4000 lira seviyesinin altına sarktığında kademeli alıma başlanabileceğini ifade etti. Memiş, altına gümüş rasyosu nedeniyle gümüşün gram fiyatı 41 Türk Lirası 7 kuruş seviyesinde. Malum, 39 Türk Lirası 85 kuruş seviyesine, yani 40 TL'nin altına sarkmıştı. Bu seviyelerin oldukça ucuz olduğunu ifade etmiştim. Şu an 41 Türk Lirası seviyesinin üzerinde 1 gram gümüş fiyatı var. Yukarıda 42 Türk Lirası direnç seviyesi bulunuyor. Burayı takip etmeye devam edeceğiz. Gümüşün ons fiyatı ise 32,95 dolar seviyesinde. Burada da 31,80, 33,80 dolar aralığını kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. 32 dolar seviyesinin altındaki her sarkma, bizim paramızla gümüşün ucuz kalmaya devam etmesi anlamına gelir, dedi. Altın tarafında ise sabırla beklemeye devam ediyoruz. İlk kez alacaklar için elbette uygun zamanlar değerlendirilmeli. Elinde altın bulunduranlar ise bunu tutmaya devam etmeli. Yılın ikinci yarısında bu yükselişlerin devam etmesini bekliyoruz. Ancak öncelikle beklediğimiz seviyelerin gerçekleşmesi lazım. Uluslararası piyasalardaki düşüş, yurt içinde gram altın fiyatlarına da sert şekilde yansıdı. Geçtiğimiz haftayı 4200 Türk Lirası seviyelerinde kapatan gram altın, 4029 TL'ye kadar gerileyerek yatırımcısını tedirgin etti. Kapalı çarşıda ise çeyrek altın 6784 TL'den, tam altın 26.683 TL'den, Cumhuriyet altını ise 28.281 TL'den işlem görüyor. Piyasalar, özellikle hafta başında gelen bu sert fiyat hareketlerinin devam edip etmeyeceğini yakından izliyor. Ikon Menkul tarafından yayımlanan analiz notuna göre, ons altında teknik görünüm kritik eşiklerde seyrediyor. Analizde, ABD-Çin anlaşmaları piyasa yönü üzerinde belirleyici olacak. Ons altında doji formasyonunun da etkisiyle belirsizlik hakim. İlk destek noktası 3200 dolar, direnç ise 3350 dolar seviyesi olarak öne çıkıyor İfadelerine yer verildi. Altın fiyatlarındaki düşüşte yalnızca ABD-Çin yakınlaşması değil, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed tutumu da etkili oluyor. Fed Nisan ayında Trump yönetiminin açıkladığı gümrük vergilerinin ekonomik belirsizlik yaratabileceğini açıklamış, buna karşılık faizleri sabit bırakma kararı almıştı. Fed'in bekle gör politikasını sürdüreceği sinyali, yatırımcıların daha riskli varlıklara yönelmesine zemin hazırlıyor. Kısa vadede baskı altında kalan altın için uzun vadeli beklentiler ise oldukça farklı. Amerika Birleşik Devletleri'li finans devi State Street'in yayımlandığı son rapor altının önümüzdeki 12 ila 24 ay içerisinde büyük bir fiyatlama potansiyeline sahip olduğunu öngörüyor. Raporda durgunlukla birlikte enflasyonist baskıların artması veya doların küresel rezerv para birimi olma konumunun zayıflaması halinde ons fiyatının 4000 ile 5000 dolar arasında yükselebileceği ifade ediliyor. Kısa vadeli dalgalanmalar özellikle altın gibi güvenli liman araçlarında yön tayinini zorlaştırıyor. Uzmanlar, yatırımcıların panik alım ya da satıştan kaçınması gerektiği konusunda uyarıyor. Özellikle jeopolitik ve makroekonomik gelişmelerin hızla değiştiği bu dönemde stratejik ve uzun vadeli düşünmek her zamankinden daha fazla önem taşıyor. Altın piyasasında tansiyon düşmüyor. Küresel gelişmelerle birlikte yön arayışında olan yatırımcılar için altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, çarpıcı öngörülerde bulundu. Fiyatlardaki düzeltme hareketlerinin süreceğini belirten Memiş, yatırımcılara panik yerine stratejik adımlar atmalarını önerdi. Altına yatırım yapmayı düşünenler için yol haritası niteliğindeki açıklamalar merak konusu oldu. Altın piyasalarında savaş gerilimlerinin ardından büyük bir sıçrama bekleniyordu. Ancak ons altın 3430 dolardan gerileyerek yaklaşık 100 dolarlık bir düşüş yaşadı. Uzmanlar, bu durumun piyasanın hala teknik bir düzeltme sürecinde olduğunu gösterdiğini belirtiyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ons altında sağlıklı bir yükselişin ancak 3000 doların altındaki teknik düzeltme ile mümkün olabileceğini vurguladı. 2800-2950 dolar aralığı görülmeden kalıcı bir yükseliş beklenmemeli diyen Memiş, yatırımcıları aceleci olmamaları konusunda uyardı. Orta ve uzun vadede gram altında yükseliş beklentisi sürüyor. Memiş, 2025 yılı içinde gram altın için 4500 Türk Lirası ve 4750 Türk Lirası seviyelerinin hedeflendiğini belirtti. Ons altında ise yılın ikinci yarısında 3500 dolar seviyesinin yeniden gündeme gelmesi bekleniyor.
Memiş, küçük yatırımcılara fiyata değil miktara odaklanın çağrısı yaptı. Düşüşlerde panikle satış yapmanın büyük risk taşıdığını belirten uzman, altın biriktirmeye sabırla devam edilmesini önerdi. Türk lirasındaki dalgalanmaların ardından döviz ve altın işlemlerinde uygulanan yüksek makas aralıkları yatırımcıları zor durumda bırakmıştı. Ancak bankalar, altın alımını cazip hale getirmek için yeni bir hizmet başlattı. Artık bankalar üzerinden yapılan altın alımlarında, müşteriler fiziki teslimat talep ettiklerinde herhangi bir fark ödemeyecek. Birçok banka, belirlenen şubeleri aracılığıyla kabul edeceği fiziki altınları, müşterilerinin hesaplarına herhangi bir ücret talep etmeden yansıtacağını duyurdu. Müşterilere gönderilen bilgilendirme mesajlarında uygulamanın detayları paylaşıldı. Bu yeni sistem sayesinde vatandaşlar altınlarını çalınma veya kaybolma riskinden kurtarılırken, kiralanan kasalar için ödenen masraflar da ortadan kalkmış oluyor. Özellikle özel ve kamu bankaların yoğun ilgi gösterdiği bu uygulama, yastık altındaki atıl altınların ekonomiye kazandırılmasına da katkı sağlayacak. Müşterilerin hesaplarına işlenen altın miktarı, istendiği zaman kolayca Türk lirasına veya dövize çevrilebilecek. Bankaların sunduğu bu fiziki altın teslimatı hizmeti, özellikle yüksek makas aralıklarından rahatsız olan yatırımcılar için önemli bir alternatif oluşturuyor. Altınlarını fiziki olarak bankaya teslim eden müşteriler, değer kaybı yaşamadan ve ek bir maliyetle karşılaşmadan birikimlerini güvence altına alabilecekler. Uygulamaya olan talebin her geçen gün arttığı belirtiliyor. Bu yeni adım, hem altın yatırımcılarının mağduriyetini gidermeyi, hem de yastık altındaki altınların finansal sisteme dahil edilerek ekonomiye katkı sağlamayı hedefliyor. Altın yatırımcıları, artık bankalardan aldıkları altınları fiziki olarak teslim alırken herhangi bir komisyon ödemeyecek ve birikimlerini daha güvenli bir şekilde saklayabilecekler. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, 2025 yılına ilişkin değerlendirmelerinde yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Altın fiyatlarının yılın ilk çeyreğinde agresif yükseldiğini belirten Memiş, bu dönemde altın alımından çok gümüş toplamayı tercih ettiklerini ifade etti. Uzun vadede gümüşün yatırımcıya daha fazla kazandıracağını vurgulayan uzman isim, gram altın almayı planlayanlara da net bir seviye önerisinde bulundu. Gram altının geçen hafta 4210 Türk Lirası seviyesinden kapanış yaptığını hatırlatan Memiş, mevcut seviyelerin hala pahalı olduğunu belirtti. Şu anda 4120 Türk Lirası seviyelerinde işlem gören gram altın için yatırımcılara bekleyin uyarısında bulunan Memiş, altın 4000 Türk Lirası altına düşerse kademeli alım yapılabilir dedi. Bu seviyelerin alım için uygun olduğunu dile getiren Memiş, altın almak için aceleci olunmaması gerektiğini ifade etti. Memiş, ons altın cephesinde de geri çekilmeye dikkat çekti. Şu anda 3255 dolar seviyelerinde bulunan ons altında 80 dolarlık bir geri çekilmenin yaşandığını belirten Memiş, beklediğimiz seviyelere daha var. 3000 dolar seviyesine düşmesi halinde alım yapılabilir.
3500 dolar seviyesine ulaşıldığında ise satış yapılması makul olacaktır dedi. Altın yerine gümüş yatırımını daha cazip bulan İslam Memiş, gram gümüşün 41 Türk Lirası 7 kuruş seviyesinde olduğunu ve bu fiyatın hala uygun olduğunu söyledi. 39 Türk Lirası 85 kuruş seviyesinin oldukça ucuz olduğunu daha önce ifade ettiğini hatırlatan Memiş, şu anda 41 TL'nin üzerinde işlem gören gümüş için 42 TL'nin direnç noktası olduğunu belirtti. Gümüşün ons fiyatı ise 32,95 dolar seviyesinde. 32 doların altına düşülmesi durumunda gümüşün daha da ucuz hale geleceğini vurgulayan Memiş, uzun vadeli yatırımcılara gümüş biriktirin çağrısında bulundu. Altın yatırımcılarını da uyaran Memiş, sabırlı olunması gerektiğinin altını çizdi. Elinde altın bulunduranlar için tutmak en doğru karar olur. Yılın ikinci yarısında yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Ancak önce beklenen seviyelere ulaşmamız gerekiyor dedi. Döviz tarafında ise dengeli bir seyir izlendiğini belirten Memiş, Euro dolar paritesinde 1.11 seviyelerinden alım yapılabileceğini, 1.09 seviyesinin ideal olduğunu söyledi. Ancak 1.16 seviyesinin yüksek kaldığını ifade ederek, döviz yatırımcılarına da seviyeleri dikkatle izlemeleri tavsiyesinde bulundu.